Evet canlar, dokuz dokuz ritüeli için beyaz bir peçete, mendil, selpak, havlu alabilirsiniz. Üstünde ufak ufak baskılar tabii ki olabilir. Ve üç tane madeni para alıyoruz ve bunun ortasına koyuyoruz. Ve bunu şimdi ne yapacağız? Yavaş yavaş kıvırmaya başlayacağız ve kıvırırken de bir adet dileğimize, e, odaklanacağız. Mesela yazlık aldım gibi ve şöyle bunu şöyle geniş geniş kıvırıyoruz. Paraları ortasına işte yazlık aldım, yazlık aldım, yazlık aldım, yazlık aldım diye kıvırıyoruz. Bu örnek tabii ki dilek. Sonra yine yazlık aldım diye düğümümüzü atıyoruz. Ve gözlerimizi kapatıp beyaz bir ışıkla o yazlığın en iyi ve en yüce şekilde, en hayırlı şekilde ve hemen şimdi aldığımızı hayal ediyoruz. Siz burada dileğiniz neyse tabii ki onu söyleyip onu hayal ediyorsunuz. Ve daha sonra bunu yatak odasında herhangi bir kullanılmayan çekmeceye koyuyorsunuz. Ve dileğiniz olduğunda ne yapıyoruz? Bu kağıdı açıyoruz, toprağa gömüyoruz, içindeki parayı da sadaka olarak veriyoruz. Bunu bir dilek için yapıyoruz. Birkaç tane yapabilirsiniz ve her zaman yapabilirsiniz ama dokuz dokuz enerjisiyle bugün mutlaka yapın derim. Öpüyorum.